Zeynep, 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 Zeynep. Nasılım?
Ben nasılım?
Sen tatlı olmuşsun.
Zırh ver. Zırh ver. Amına koyayım, ne oldu lan?
Kaşlarım ya.
Ha.
<laughs> Biliyorum, bilerek yaptım.
Geliyor.
<laughs> Ne oldu ya? Ne oldu
Neredeyiz?
Aa.
amına koyayım ya?
Beyler neredeyiz?
Oo.
Ne? Aa.
Bibinomani varmış abi.
Bu ne?
Lan ona basma Zeynep mal.
Kimin Navayma?
Zeynep öldü arkadaşlar, geçmiş olsun.
Ne oluyor bana, ben anlamıyorum.
Zeynep mala.
Bana verse armını.
Bassana şuna Zeynep.
<laughs> Siktir git ya.
Allah.
Pamir. Pamir.
Al tamam.
Neredesin?
Tabii.
Bir deri bir kemik kalmışsın lan kardeşim benim ya.
Kanka açım ya.
Ya git başımdan amına koyayım ya. <laughs> Ya kaka atma.
Uzak dursana bizden sen.
Yankılanıyor amına koyayım mağaradan.
Kanka, kanka sağ klik at şunu, uzak dursun.
Tutun lan.
Ya uzak dur harbiden amına. Git ya şuradan.
Kokonat yedim.
Daha bir bakın. Herkes şu daha bir baksın. Daha bir bak.
Ha şu.
Abi biz grubun abileri olarak şu köprüyü yukarıya çıkartacağız, tamam mı? Ay amına koyayım Pamir senin. Sen beni bunlara katma.
Amına koyayım şakası.
Gerizekalı.
Tamam gelin gidiyoruz.
<laughs> Düş aşağı amına
Ay
Amına koyayım.
koyayım. Ne oluyor?
Allah'ım.
Birkaç girişte mi? Sakin ol.
Ege.
Çok korktum.
Fatih, bir şeye ihtiyacın var mı?
Fatih.
Gelin şuradan elma yiyelim arkadaşlar. Allah bize elma verdi.
Ben bu piçi izliyordum.
Elma vermedi. Elma yemememiz gerekiyor aslında ama neyse.
Ademler ve Havva.
Burada elma var. Ben çıkarsınız çıkarsınız gelin.
Pamir şuradan karşıya geç.
Dost sandım hain çıktın amına koyayım. Git buradan git. Orospu çocuğu.
Oraya çıkıp ne yapacaksınız oğlum, gelin.
Pamir geliyorum. Pamir yardım.
Ya yardım edin, kurtarın beni bundan amına koyayım ya. Aşağı itiyor bu piç. Git gelme amına koyayım. Git. Git. Çekmeyin bu orospu çocuğunu ya. Köprüden atıyordu beni.
Bir sakin olur musunuz? Pamir nereye?
Sakin ol.
Pamir hayır.
Onunu sik.
Pamir.
Tamam. İyiyim iyiyim iyiyim.
Oğlum.
Geçti. Dikkatli olun.
Ege ben amına koyayım senin ya.
Dikene basma. Dikene basma. Dikenden gitme. Zeynep!
Gerizekalı.
Zeynep!
Zeynep hayatta mısın?
Hayattayım.
Tuzak.
Geri dön, geri dön, geri dön.
Canım.
Gelme tuzak tuzak burası tuzak geri dönemiyorsun tuzak burası.
Dönemiyoruz. Şuraya atla. Atladım.
Ananı sikeyim.
Bir yere atladım. Hadi. Hadi hayır.
Fatih!
Ananı ananı amına.
Herkes nerede? Egemen neredesin?
Zeynep nasıl gittin oraya?
Bilmiyorum neredesin?
Geliyorum.
Dur lan ben aşağıdayım.
Ha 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 ha! Hayır!
Hayır. Hayır.
Kanka hoş geldin. Şuna basma, şuna basma, şuna basma. Çıksana oğlum, mal mısın? Şöyle işte alacağım.
Bir dakika.
Aklım çıktı amına koyayım.
İlk şimdi söyle bana. O da olur. Ayarladın mı? Az söyle kız sana.
O ne? Kırmızı bir şey var orada.
Kanka oraya gitmeyin.
Çok esiyor, çok <laughs> esiyor, çok esiyor.
It's fucking windy.
Nasıl oğlum?
Ananı sikeyim.
Keşke biraz sonra kullan...
Pamir!
Aa Pamir!
Pamir! Yok.
Ananı sikeyim. Zeynep tutun burada.
Ne yaptınız oğlum?
Atma. Canım yok. Atma. Orospu çocuğu. Atma dedim.
Bak.
İpi bırak. Öleceğim. Öleceğim. Düşüyorum.
Ya senin amına koyayım Fatih ya. Ben öldüm.
Ne yaptım oğlum ben?
Ben öldüm.
Beyler ben
İyi değilim. Amına koyduğumun Fatih'i.
Öldüm.
Pamir dönmüş. Amına koyduğumun Fatih'i. Geber lan.
Korktum. Bırakın peşimi.
güzel söylüyor.
Orospu çocukları bırakın peşimi.
Ölecek.
Amına koyayım ölemiyorum. Bir şey gitti.
Git intihar et, bir yerden atla.
Öldü.
Ama götü dağıttı tamam.
Senden nefret.
Ayağım acıdı ya. Yine. Ağaçtan düştüm amına koyayım ayağım acıdı.
Geber. Ama şuraya doğru.
Takata. Neredesiniz oğlum siz?
Zeynep tutman lazım. Zeynep tutman lazım. Zeynep tutman lazım. Zeynep tutman lazım.
Geliyorum. Tutuyorum.
Zeynep tutman lazım. Zeynep! Zeynep!
Tuttum ama. Tuttum ki.
Kayıyorum, kayıyorum.
Ya sen.
Ne var bilmiyorum daha.
Mıytay mıytay da Mehmet'im.
Fıytay mıytay da.
Muytay muytay da götümüzü yırtayım Mehmet abi.
Aman.
Aman Mehmet abi.
Fıytay mıytay da Mehmet abi, Mehmet abi.
O, Omun oğlu bizi beklemeden nasıl çıktı gördün mü?
Kim ya?
Orospu çocuğuna dikkat et ya.
Gücüm yok.
Ananı sikeyim, geri düştüm.
Muytay muytay da götümüzü yırtayım Mehmet abi.
Mehmet abi.
Gel düşme düşme amına koyayım ha.
Bir ben mi bilmiyorum onu ya?
Şurada ananas var.
Ya nasıl biliyorsun onu? Fıytay mıytay diyor. İlle şeytanın göt deliğine mi girmek
Burası rahat gelin.
Burası okey ya.
zorundayız ya?
Ya burası okey değil amına koyayım. Şurası harbiden şeytanın göt deliği. Girmek ister misiniz?
Zeynep. Zeynep.
Dur bir nefes alayım, bekleyin.
Dur oğlum, ittirme beni. Pamir ittirme.
Ağırlık var üstünde. Ne yapıyorsunuz oğlum siz?
Dur dur oğlum dur dur dur. Oğlum dur.
<laughs>
Ne yapıyorsunuz?
Ne yapıyorsun amına koyayım?
Aa, sarılabiliyor mu?
Ben yanlışlıkla yaptım onu sanırsam.
Nasıl yaptın?
Her neyse ye. Sıra sıra geliyor.
Pamir koş, Pamir koş.
Çöküyor. Allah'ıma çöküyor.
<laughs> Bir ömür yetmez ki.
Ne yapıyor Pamir? Oha çok havalıydı.
Her yaptığım güzel.
<laughs> Havada vurdum amına koyayım.
<laughs> Sen bana attın mı bir şey? Amına koduğumun.
Attı. Kartopu attım.
Am çocuğu seni ya.
Oh. Sus ilk fısıltısı.
Pamir.
Fatih tut. Fatih tut. Fatih tut. Fatih tut. Ne olur tut. Fatih ne olur tut. Orospu çocuğu.
Egemen. Hayır!
Zeynep oradan niye çıkıyor?
Kanka düştüm. Rüzgar düşürdü. Sence ben meraklı mıyım buradan çıkmaya? Hoşça kal.
Ya Zeynep öl ya. Harbiden ya.
Fatih tut. Fatih tut. Fatih tut.
Yardım et.
Fatih tut.
Vazgeçtim.
Fatih tut.
Yardım edin.
Zeynep öldü amına.
<laughs> Egemen.
Niye sırtladın Zeynep'i ama?
Dostum benim, dostum benim.
Ne bileyim ya.
Havuç var yerde, onu ye. Egemen ben dayanamayacağım. Egemen.
Belki seni doğurabilirim Zeynep.
Egemen sen beni bırak devam et. Ben sana sadece yük olurum.
Can var mı can?
Egemen. Hoşça kal. Sen en iyi arkadaşımsın.
Ananı sikeyim.
Ne oldu oğlum?
Ananı sikeyim.
Oğlum.
Zombi oldu.
Eee.
Hayır. <laughs> Ya Zeynep. Cesedim bile bela bize amına koyayım.
Oğlum Zeynep'i çıkarmaya başladım amına koyayım.
Sana en yakın arkadaşımsın dedim. Amcık evladı seni.
Ben de seni tekrardan doğurmaya çalıştım Zeynep. Bırakmadım amına koyayım ya.
Beni ölüme terk.
Fatih bir el atsana ya. Ananı sikeyim. Cesedi geldi, cesedi geldi, cesedi geldi.
Mantardan
Kurtarın, cesedi geldi. Yürüyemiyorum.
ben de geleceksin.
<laughs> Gelme ya. Gelme ya. Yaşamak istiyorum.
Partiye gidiyorum. Kalk Egemen. <laughs> Egemen, Egemen.
Hayır. Vicdanım. Vicdanım.
<laughs> Vicdanım ha.
Vicdanım beni atma.
Ben gidiyorum.
<laughs> Yaptıklarından
Seni hep kovalayacağım orospu çocuğu.
ben de. İkimiz de sen öldürdün önceki maç. O tutamaçı bırakmadığın için.
Vicdanım. Ananın amına koyarım. Orospu.
Ah! <laughs> Helal lan cesedim.
Orospu çocuğa. Ananın amına koydum, ananı sikeyim.
<laughs> Sen nereye düşüyorsun amına koyayım?
Bu da mı şey olacak, zombi olacak lan?
Zeki.
<laughs> Bir bak Pamir. Pamir Ege.
Geldi şarkı.
Teknoloji.
Şarkı geldi. Pamir! Hayır! Pamir! Sırtında şifalı keratiyle birlikte.
Ay acı çekmeyi hak ediyor amına koyayım Fatih. Yaptıkları şeyden sonra. <laughs> Ay ölemiyordu orospu çocuğu, felç kaldı.
Yapıyorum.
<laughs>
Oğlum şeytanın göt deliğine sıkışıp kalmış. Üç gün sonra susuzluktan ölecek.
Gördüm bunu Fatih.
Fatih atla.
Atla.
Gerçekten bu kadar
Atla.
End it.
bu kadar acı ölüm hak ettin ya.
Arkadaşlar şeyler
Yaşamayı hak etmezsin.
<laughs> Arkadaşlarım mı? Biz senin hiçbir zaman arkadaşın olamadık.
bak
Sen bizi arkadaş olarak görseydin belki arkadaşlarımız.
gerçekten.
Sen elimizi tutmak yerine bizi gidecek.
Bir de senkronize hareket ediyor orası çocuğu. Senkronize.
<laughs>
Kendi
Hayır, ben çıkmalıyım. Arkadaşlarım için. Arkadaşlar.
arkadaşların yok senin.
Ay ananın amına koyayım. Arkadaşlarım için yaşamalıyım.
Arkadaşların yok senin.
Hayır.
Kafan neredeydi Fatih? Bize ihanet ederken kafan neredeydi?
Hayır, çıkmam gerekiyor.
Aklın neredeydi ha?
Başım döndü Fatih.
Çıkmam gerekiyor. Çıkmam gerekiyor.
Patladı.
Ananın amına koyayım.
Bir tane daha patladı.
Hayır.
Bir tane daha patladı.
Hayır, yaşamam gerekiyor.
Ne yapacaksın? Tek başına mı devam edeceksin yolda?
Yaşamam gerekiyor. Hayır, hayır, tek başına tek tek durum. Tek başına değil.
Her zaman tek başınaydı.
Başına.
Arkadaşların elini tutsaydın şu an tek olmaz.
Hayır. Hayır, arkadaşlarım.
<laughs> Niye dönüyoruz etrafında biz çocuğun amına koyayım?
Fatih hala aynı.
Hayır, hayır. Hemen şuradan. Kavga edelim zaten. Kavga.
Fatih daha en baştasın.
Hayır, hayır, hayır.
Zirveye asla ulaşamayacaksın Fatih.
Hayır, onlar bana güvenmiyor.
Bir tane daha patlayacak Fatih.
Hayır, hayır, hayır. Hayır, bu egemen mi?
Yapayalnız.
Hayır. O beni her zaman sevmiştir.
Fatih bay bay Fatih.
Allah'ın amına koyayım. Hayır, ayağa kalkmalıyım.
İşte böyle öldün Fatih.
Ayağa kalkmalıyım.
Fatih amma götü dağıtacak şimdi ha.
Elveda.
Yaşamamı istediğiniz bir şey varsa sor.
Sikiyim.
Gel. Arkadaşlar çok düşünüsü gerçekten burası.
Hmm.
<laughs> Şeytanın göt deliği.
Çekilin amına koyayım. Şey, çekilin amına koyayım bakın şimdi.
Has siktir. Has siktir. Has siktir.
Bunu evde denemeyin.
Geri zekalı.
Denediler. <laughs> Denediler.
Alın bizi buradan.
Hiç canım yok. Canı olan var mı?
Ananı sikeyim.
Anan var.
<laughs> Ah!
Tut beni. Tut beni.
Şu çocuğu şuradan çekin. Şu çocuk bug'a girdi.
<laughs>
Tut beni.
Canı olan var mı?
Tamam.
Beni çek.
Arkadaşlar ben bildiğim deriden
Ananı amını.
Hayır.
Ananı sikeyim.
Yardım edin.
Ha siktir. Sikik.
bir şey yaptım. Ah siktir, çok iyiymiş lan bu.
Geldim.
Ama bitti artık, yapacak bir şey yok.
Geldim.
A- Anti-Ropkan yer çekimsiz ip gönderiyoruz arkadaşlar. Arşa çıkıyormuş da.
Dur bunu geri alır mısın benden?
Egemi, Egemi ha.
Ha.
Egemi.
Heh, teşekkür ederim.
Bir dakika, ne kadar canın yok?
Oh be.
Ne kadar canın yok?
Y- yarı canım yok. Yarıdan fazla hatta.
Tamam Zeynep, onu bas. O çaldığını bas. Aa, o çok point şey, ben de anlamadım. Geçen tur bende vardı da amı götü dağıttım. Şimdi
Oğlum zombi, zombi,
Gördüm gittiğini de.
ananı sikerim.
zombi, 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 zombi.
Kaç. Gelin, gelin.
Kimin zombisi lan bu?
Kimse
Arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Ya da öyle yapmıyoruz. Kötü bir fikir.
Çabuk
geliyor.
Geliyor, geliyor, geliyor.
yap ne yapacaksan.
Buradan çıkın, buradan çıkın, buradan çıkın, buradan çıkın, buradan çıkın.
Tırmanıyor bir de bu orospu çocukları. Sakın şey yapmayın.
Biliyorum oğlum, sizden iyi tırmanıyorlar.
Vallahi öyle.
Şuradan çıkarız ya.
Geliyor, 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 geliyor.
Gelin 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 gelin. Bakın şimdi hareketi kesin, hareketi kesin. Burada hafif
Çabuk yap, ne yapıyorsan çabuk yap.
Tamam. Aa,
Hadi artık geliyor.
lan vur şunu. Ha?
Gel bir amına koyayım hadi. Ya ananı sikeyim.
İpe binin, ipe binin, ipe binin.
Yardım edin, yardım edin, yardım edin, yardım edin, yardım edin, yardım edin.
Neredesin Egemen?
Isır, ısırdı mı lan seni?
Ananı sikeyim.
Egemen.
Yardım edin.
Egemen.
Lütfen yardım edin.
Egemen nerede?
Egemen. Egemen gitti.
Öldü mü?
Tutun beni, tutun, tutun.
Egemen gel.
Egemen. Bekliyorum.
Öleceğim, öleceğim, öleceğim.
Tırman bekliyorum. Tırman.
Ne olur.
Gel gidiyorum.
Öleceğim, ne olur.
Seni bekliyorum Egemen, tırman. Yapabilirsin. İttirme beni amına oğlu seni.
Ben buradan gördüm.
Tutun, tutun, beni tutun.
Tuttum.
Orospu çocuğu.
Egemen.
Tuttum seni.
Canım yok, bayılıyorum.
Egemen bekliyorum.
İyi mi? İyi mi?
Yardım edin, ya bana bir şeyler verin, yardım edin. Öleceğim.
Geliyorum geliyorum. Hiçbir şeyim yok ama.
Esiyor beyler, çok esiyor.
Bir şey verin bana bak.
Ne kadar işe yarar
Oh.
Zehirlendin mi hiç?
bilmiyorum sanki.
Zehirlendin mi hiç? Hiç zehirlendin mi?
Evet, zehirlendim.
Beyler, beyler. Burada ne var mı? Antidot var bende zehirlenmesi.
Lütfen yardım et.
Oğlum dur lan, çıkma hala. Hop düşeceğim, hop düşeceğim. Hop düşeceğim amına koyayım.
<laughs> Ne oluyor?
Düştü amına oğlum.
Yine mi? Artık onu kurtarabilir miyiz?
Ya siktir et.
Egemen iyi misin?
Gel gidelim.
Egemen!
Egemen'den bir bok olmaz bu saatten sonra, gel.
Ama ben onu bırakmak istemiyorum.
Gel gel.
O benim dostum.
Ege, Egemen'den bir bok olmaz bu.
O benim dostum Mami.
Egemen bak bok oldu, aşağıdan hırlıyor bize, gel.
Onun için ben...
O bomba! Bomba var, basma, basma sikerim.
Tamam, gördüm.
Yaşıyorum.
Egemen!
Lütfen yardım edin bana.
Egemen neredesin?
Lütfen yardım edin.
E, Egemen neredesin?
Aşağıdayım.
Silah atacağım sana.
İttiğim, ittiğim.
Göremiyorum seni.
Görüyorum beni. Hayır.
Ben çekiyorum oğlum sakın.
İp tutun.
Nereye gittin lan?
Aman koyayım adam.
Tutun.
Sanırım öldü.
Adamın anasını siktin amına koyayım.
Sanırım öldü.
<laughs> Pamir bana bak. <laughs> O sanırım öldü.
Şurada hissediyorum. Sanırım. Ben elimden geleni yaptım. Merhaba.
Hiç böyle bakmamıştım buraya.
Benim...
Merhaba.
Neden Tanrım?
<laughs> Ya git
Neden arkadaşlarım bana yardım etmedi?
Ettim, ben ettim, ettim.
Oğlum ben sana yapabileceğim en iyi şeyi yaptım. Seni yanımıza çektim de şu yeşil piç seni tutmadı.
Neden?
Ben yardım ettim Egemen.
Benim suçum neydi?
Elimden geleni yaptım Egemen. Elimden geleni yaptım.
Sadece yaşamak istemiştim.
Egemen elimden geleni yaptım.
Söyle Zeynep, neden kardan nefret ederim bilir misin ha?
Bilmem neden.
Arkadaşlar ben buraya serdim.
<laughs>
Tamam.
Çünkü her kar yağdığında hiçbir zaman ısınamadım.
Neden ama?
Arkadaşlarımın sıcaklığını yanımda hissetmek istemiştim.
Benimle kal Egemen. Senin yardımın olmadan yapamam.
Buradayım.
Teşekkür ederim.
Yay bitch. Pembe benim <laughs> renk.
Galiba böyle yapmamalıyım.
Arkadaşlar bura çok zor.
Pamir! Pamir!
Bura bu çok ucu ucuna.
Orası bir şey. Beni tutun, beni tut, beni tut, beni tut, tutuyorum, beni tut, beni tut.
Tutma, tutma. Vasiyetim olsun, tutma. Ne olur. Pamir!
Bu oyunu kazanmamız lazım bak, kazanacağız bu oyunu.
Basma. Mayına basma.
Egemen kulağımda yankılanıyorsun amına koyayım ya.
Oğlum yemeğim yok. Yemeği olan var mı?
Buradan benim de yok.
Beyler yapmayın onu.
Ne yapacağız? Nasıl ineceğiz buradan?
Bilmiyorum.
Ben size el atabilirim. Bilmiyorum. Ya da normal...
Şöyle...
Ananı sikeyim.
Hayır hayır. Hayır hayır. Hayır.
Ne oldu? Şuradan inebiliriz.
Normal kaya kaya inip tırmanırsınız buradan. O kadar yüksek değil. Baba ne o?
Tut beni, tut beni, tut beni, tut beni, tut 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 tut.
Tamam Zeynep bu yaptıysa sen de yaparsın.
Bu derken
Ben buradayım.
Hayır.
Neye bastım ben yine amına koyayım ya.
Zeynep bir yarram yapamaz bu saatten sonra.
gel biz devam edelim.
Nefes al Zeynep. Sakin ol.
<laughs> Bir şey atın bana.
Başaracaksın.
Yemek olur, bir şey olur.
Herhangi bir şey mi?
Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim ya. Ya kanka var.
Zeynep sağdan devam et.
Tamam.
Hala kokuyor.
Daha kolay olacak.
Şunu yiyeyim mi amına koyayım bir anda?
Zeynep buradan çıkarsın bu arada, gelsene.
Hayır, oradan gitme.
Elmasa bas.
Gel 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 gel.
Buradan çık.
Elmas ışınlıyor, elmas ışınlıyor, elmas ışınlıyor, elmas ışınlıyor.
Nereye ışınlıyor oğlum? Ben o muhabbeti bilmiyorum.
Ben de yanımıza ışınlıyor elmas.
Dur. Nefes alacağım burada.
O neydi amına koyayım?
<laughs> Antioksidanı kırmasaydım çok iyiydi kanka, biliyor musun?
Dur. Ooo geldi, şarkı geldi. Şu rüzgar geçsin de karşıya çıkalım.
Yemek. Yemek lazım, yemek.
Hepsini yedim.
Amına koyayım. Kim yaptı bunu?
Ben bir şey yapmadım.
Zeynep, sana vasiyetim olsun.
Ne kanka?
Sadece Fatih'e dikkat et. Sadece Fatih'e dikkat et. Ne olursa olsun ona asla güvenme.
Aşağıda böcek var, aşağıda böcek var, aşağıda böcek var.
Ne olursa olsun.
Düşme o zaman.
Bu kadar tırmanabiliyorum.
Zeynep düşme, aşağıda böcek var.
Hayır!
Böcek.
Fatih.
Böcek geliyor.
Gel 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 tırmanalım.
Bu zirve benim olacak.
Gücüm yok. Açım.
<laughs> Bu zirve benim olacak.
Aç mısın? Zeynep bu riski almalıyız. Gel gel.
Bu zirve benim olacak.
Tırman, tırman, tırman. Hala iyiyken tırman. Hala iyiyken tırman.
Bu zirve benim olacak.
Zeynep iyi misin?
Neredesin?
Bu zirve benim olacak.
Buradayım.
Ha tamam çıkmışsın. Sen benden iyi çıkmışsın amına koyayım.
Sakın tutma. Sakın tutma. Yapma.
Zeynep az önce ensene kartopu attı biliyorsun değil mi? <laughs> Aşağı böceğin üstüne attı seni.
Kız hala, kız hala beni tutmaya çalışıyor.
Hala tutmaya çalışıyor. Hala, hala vasiyetimi yerine getirmiyor ya.
Oha! Oha! Beyler! Damn! Damn! Aa merhaba. <laughs>
Üç kişi kendilerini zirveye taşıdıklarını düşünüyorlardı.
Bu ne oğlum? Bunun suratı var amına koyayım. Aa! Aa!
Aa!
Aa! Bağırıyor. Orospu çocuğu.
Ne oluyor amına koyayım? Bağırma orospu çocuğu.
Niye bağırıyor oğlum o?
Yardım edin, yardım edin.
Bağırma.
Ki kimsem yok.
Nereden çıkacağım?
Zeynep. Pamir de öldü.
Bence bak Fatih tam aynen on iki yönünden.
Benim yaşamak için sebebim kalmadı ki.
Zeynep Mert'e güveniyorum ama.
Bizim için o zirveye çık Zeynep.
Zeynep bak arkana bak arkana.
Bizim için.
Ne haber? <laughs>
Hiçbir ürünüm yok. Ne oluyor bana?
İyi misin?
Ne oluyor? <laughs>
Hayır!
Aa merhaba Zeynep, hoş geldin.
Öl artık.
Bak çuvala gibi yapıştı yere. Amına koyayım.
Öl!
Oh ölüşe bak. Götüm <laughs> ama götüne
Hep de acı içinde ölüyor Fatih ya amına koyayım.
Harbiden şeytanın göt deliğine girdi baksanıza. Ne oluyor lan?
Oh.
Işınlandı.
Oh dedim size orospu çocukları, ben ölmem. Allah'ınızı sikeyim.
Aa checkpoint yerleştirmiş pezevenk.
Sen kimsin amına koyayım?
Burada yaşıyorum.
Dun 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 dun.
Aşağısı. Zirve aslında aşağıda. Zirve aşağıda. Zirve en aşağıda.
Bir var aslında yolda edindiğimiz arkadaşlar.
sekti amına koyayım.
Bak bak ama geçti attı.